Ha, Tugay Gök Home. Tugay Gök'ün evini izleyelim ya. Oo, iyi izlenmişsin kardeşim. Trendler şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Aşamasında.
Ağzına sıçayım, dur trende sokayım seni. Bekle.
Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Çocuğun giriş çok iyi değil mi abi? Bak bak bak. Ha, yapmıyor gerisini. Normalde böyle böyle yapıyordu.
Arkadaşlar bu videoda hem böyle mutluyum hem de bir tık böyle hastayım. Çok beklediğiniz şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Ev
Oo, bu YouTuber'lar da iyi kazanıyor ha. Bak bak arkadaşlar, ben size bir şey söyleyeyim. Bak bu YouTuber'da 1 milyon abone olup 500 bin TL'den aşağı kazanıyor birisi varsa kesin yalan söylüyordur. Kesin yalan söylüyordur bak. Eğer bir buçuk mu? 2,5 mu abonesi? 3 mü? 2 kanalı var. 3 o zaman kesinlikle 1,5 milyon dolar kazanıyordur bu. Kesinlikle. Kesin 550 bin TL diye mi var? 550 bin TL'yi benden önce birisi mi demiş? Başka bir yayıncı birisine mi söylemiş? Hadi be, kaçırdık. Ben sokacaktım 550. Tamam, 550 bunun ilk kanalı var. 550 550. O yanlış hesap yapıyor değil mi? 1 milyon 350. Tamam, 550 bin 550 bin 1 milyon 350 bin. Tamam 1 milyon 350 bin. Ay 550 550 toplayınca 1 milyon 350 etmiyor diyen var. Hayır abicim, 1 350 diyor ya. Allah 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 Allah.
vlogundayız. Ev turu yapacağız. Evin bahçesinden bizim yaşam alanımıza kadar her yeri göstereceğim sizlere. Çok merak ediyordunuz. Bu arada şunu unutmadım asla.
Şunu ne?
Kozan'dan ağlaya ağlaya geliyorum adı İstanbul'a. Hep aklımda. İlk vlogda Adana'ya selam söyleyeceğim.
Bir şey diyecektim, unuttum.
İlk vlogda Adana'daki, hele ki Kozan'daki kardeşlerime kucak dolusu selamlar.
01.
Bu hafta muhtemelen dükkana, pastaneye geleceğim. Instagram'dan duyururum. Instagram Tugi_01. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben oradaki dükkanım arkadaşlar.
Şimdi arabamız biliyorsunuz ekip aracımız. Ekip ile videolar çekmeye gittiğimiz, dağlara, taşlara gittiğimiz araba arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar izlerseniz çok detaylı bir şekilde anlatacağım.
Gel.
Hayranlıkla izleyeceğinizi düşünüyorum. Hem de bazı anlatacağım şeyler var.
Gel.
İkinci arabamız benim kendi şahsi kullandığım arabam.
Atla artık. Oo, ben ne dedim? Ben ne dedim size? Ben size ne dedim? 1 milyon 350 bin TL kazanıyor demedim mi arkadaşlar? 1 milyon 350 bin TL kazanıyor dedim ya ben. Allah Allah. Oğlum yaşı kaç senin ha? Yaşın kaç senin? Ananı yolla, ananı Hemze. Ananı yolla, test edelim bakalım. Öyle miyiz değil miyiz? <laughs> Dememek isterdim ama şu an bu görüşe demeyeceğim.
Scirocco. Tabii şu an benim iş yaptığım meslektaşlarımın hepsi sıfır BMW biniyor.
Başka kardeşim 3. arabayı da çıkart.
Bana Scirocco yetiyor. Bizim için önemli olan ne?
4. araba.
Yaptığımız işin kaliteli olması. Şimdi sevgili arkadaşlar, şunu gösterme, kapı numarasını bunu bulursalar bizi öldürürler ama öldüremezler. Niye?
Güvenlik var.
Çünkü burada güvenlikler bordo bereli arkadaşlar. Gerçekten kiranın bir yıllık peşinini verdim ama içeriye almadılar. Neden diye bir sor. Çünkü bordo bereli adamlar ya.
<laughs> Kamerada sosa yapıyor.
Şimdi hızlı bir şekilde giriyoruz. Burası çöp kovası.
Çok iyi yapmış.
Allah belanı. Tabi ev güzel
Bu arada kesinlikle Tugay'ın böyle bir şey yapması lazımdı açıkça bana sorarsanız, çünkü yani coğrafya kaderdir.
olunca kapısı da şey oluyor.
Ne oldu? Gel lan. Tamam sen orada kal. Gel lan gel. Gel ona bak. Arkadaşlar giriş katımız böyle. Yani giriş yaptığınızda direkt karşınıza böyle bir şey geliyor. Bu arada hayırlı olsun diyenler var ya, onların yerine bir like'ınızı alırım arkadaşlar.
Hayırlı olsun yerine bir like'ınızı alırım demeseydi keşke. Hayırlı olsun, teşekkür ederim, hayırlı olsun. Yani bir like atarsanız yani çok mutlu olurum deseymiş keşke. Hayırlı olsun yerine bir like. Abi takas ediyoruz. Ya şerefsiz.
Hayırlı olsun diyen kardeşlerim yorum yazacağına yani yorum da yazın.
<laughs> Bak aklına şimdi geldi.
Şimdi buraya gelmemin hikayesini anlatacağım. Gerçeğini anlatacağım.
Cümleye şimdi geldi abi.
Şimdi burası hoş geldin.
<laughs>
Basma yazmışım buraya. Buraya bastığın anda yayın, internet, bütün evdeki tüm internet, elektrik tesisatının sonu. Yani bir misafir geldiğinde buraya artık bir şeyler yaptırmam lazım.
Nasıl lan?
Şimdi gel abi. Bak.
Ona alaka lan öyle?
Şimdi bu taraf. Abi şöyle göstereyim, ayakkabıyla gidelim. Artık küfür eden olursa da olsun. Şimdi Maral denen eşeğ eşek geldi.
Selamun aleyküm.
Şimdi arkadaşlar her odada bir tane banyo lavabo var. Her odada. Şöyle mis gibi bir terasımız var abi. Bir dakika susar mısın sevgili
İyi, içim açıldı.
komşumun sevgili köpeği? Güzel bir terasımız var. Akşamları böyle muhabbet edebileceğimiz, köşe koltuğu atıp böyle misafirlerimizle oturacağımız güzel bir terasımız var arkadaşlar.
Yağmur yağdığını bir düşünürsek ne olacak? Üstünü kapatman lazım Tugay.
Sonra alt katlar falan bomba. Yani görünce hayran kalacaksınız gerçekten. Şimdi
Evi üstten mi giriyor chat? Kesin 1.550.000 TL kazanıyordur.
şurada bir kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Neden Adana'dan İstanbul'a? Arkadaşlar şöyle, ben 1,5 yıl önce İstanbul'a gelmeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Adana'da yapacağımız her şeyi yaptık, tıkandık. Yani bir atıyorum trambolin alacağım. Bak en basit örnek. Abi 2 gün 3 gün bunu ben yolda bekliyorum. Mesela bugün bana trambolin lazım oldu. Trambolin videoları gelecek bu arada çok yakında. Trambolini dedim, aradım, pat geldi abi. Hatta gittim arabamla kendim aldım yani. Her şey burada pratik. Çünkü bizim işlerimiz hep burada hızlı olması gerekiyor arkadaşlar. Bizim işimizin de her şeyi İstanbul'da.
İstanbul her türlü önemli ya.
Arkadaşlarım hep İstanbul'a gel oğlum, işte senin işin burada, İstanbul'a gelmen zorundasın falan.
Kanka çok canlar yanacak biliyorum.
Bu arada Cantu abiye çok teşekkür ediyorum. Cantu Özsoy, Anlos çok emeği vardı.
Chat.
Bayağı yağdırdı, geleceksin de geleceksin. Tabii bir sürü kardeşim var. Burak var işte, yani aklınıza gelecek bir sürü yağdırdı, geleceksin.
Ney? Ki Anlos Burak başka kimse demedi mi sana?
Cantu tabii bir sürü kardeşim
Ulan senin aklına hayalinde ben gelmişine geçmişini öpeyim ya. Ulan neler neler anlattım Tugay'a, neler neler söyledim. Aklı gelip bizden alıyor, aklı gelip bizden alıyor gidiyor milleti övüyor. Aklı gelip bizden alıyor gidip milleti övüyor. Aklı gelip bizden alıyor gidip milleti övüyor.
var. Burak var işte, yani aklınıza gelecek bir sürü kardeşim bana İstanbul İstanbul herkes dedi daha doğrusu.
Bu ne ya? Tamam. Barışçı derse şimdi göt olurum.
Direkt aklıma Cantu abi geldi.
Ben herkesim demek ki.
1,5 yıl önce dedim ki
Aklına direkt Cantu abin gelsin kardeşim. Bundan sonra Cantu abinle istediğin aklı alırsın kardeşim. Sakın beni arayıp da abi şu kanalı şunu yapayım. Lan ismini bile ben koydum lan. Tugay GG. Ben koydum ismini. Senin oyun kanalının adı bile bana ait lan. Yuh. Pü. Püf, pü. Pardon imsi.
Bir gün gerçekten kazanmaya başlarsam hep böyle küçüklüğümün hayali ya abi lüks bir evde oturacağım diyordum ya böyle böyle. Açık net abi. Şu an ev alacak param dahi olmasa dedim. İstanbul'a geldiğimde bir yıl boyunca lüks bir evde
Mezarcı burayı izlese kesin diyeceği şeyi söyleyeyim bak bak.
Şu an ev alacak param dahi olmasa dedim. İstanbul'a geldim.
Bir dakika.
Gerçekten kazanmaya başlarsam hep böyle küçüklüğümün hayali ya abi lüks bir evde oturacağım diyordum ya böyle böyle. Açık net abi. Şu an ev alacak param dahi olmasa dedim.
Olmasa dedi arkadaşlar, burada bir bokluk var ha bu arada. Olmasa ne demek, isterse alır. Arkadaşlar bunlar kazanıyor kazanıyor. Kazanıyor, isterse alır, 3 tane alır. Yanında alır, siteyi alır. Güvenliği bile alır. Herkesi alır. Alır alır. Alır oğlum, alır alır. İki kanalı var, alır. Sponsorluk sözü alır. İki arabası var kapının önünde, iki tane dev alır demek bu. Alır kardeşim, alır ya. Chat bana güven chat. Ne gerek var? İlla Allah'a falan karıştırma şimdi kardeşim yani. Ben diyorsam doğrudur. Yani ne alakası var şimdi yemin et memin et kardeşim. Ben sana doğru diyorsam doğrudur kardeşim. Bunlar kazanıyor kazanıyor. Bunlar saklıyor saklıyor arkadaşlar. Alır.
İstanbul'a geldiğimde bir yıl boyunca lüks bir evde kalacağım abi dedim. Yani işimi çünkü çok kaliteli bir şekilde yapmak istiyorum. Biliyorsunuz işi yapmak için Adana'dan kalkıp İstanbul'a anamı babamı bıraktım. Ağlıyordu biliyorsunuz, gördünüz. O halde İstanbul'a geldim abi. Burada işimi kaliteli, daha güzel, daha profesyonel yapmak için geldim buraya.
İnşallah istediğin gibi olur ya.
İstediğimiz gibi de olacak inşallah arkadaşlar. Bir yıllık burayı kiraladık. Çok girdi.
Çok büyük bir flip coin, coin flip yazı tura.
Aşırı girdi. Zaten evi gördüğünde anlayacaksınız. Fiyat vermeme falan gerek yok. Zaten tahmin edersiniz. Çok girdi.
Yani ya tutarsa.
Ben bu evi tuttuğumda hani bazı kardeşlerim der ki Allah senin kahretmesin bu ne abi, bu çok fazla falan diyeceksiniz ama ben bir yıl boyunca kendime şart koştum daha doğrusu. Bir yıl dedim böyle güzel bir yere geçeceğim. Orada güzel videolar çıkartacağım anasını satayım. Bir yıl köpek gibi çalışacağım dedim. Zaten yıllardan beri çalışıyorum. Evim yok, iki tane arabam var. Sizlere kaliteli, en güzelinden içerikler yapmaya çalışacağız. Sizlerin de desteğiyle. Bunlar benim içimden gelen şeyler. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burası da salon. Salonda Ebra gel. Bunu var ya %100 2 saatte 3 saatte uyuttular. Şimdi ben bunu kaldırırsam.
Kim lan bu? Ha.
Annem de bu arada burada evi yerleştirmek için sağ olsun gülüm Adana'da koptu geldi buraya. Ebra. Ben şöyle beş kulak. Al işte geldi başımızın belası bak. Ben uyandıramadım ya, o uyandıracak şimdi. <laughs> Lan ne yaptın? Ne yaptın?
Oğlum Maras.
Hani zorla videoya girmek istemem var. Ben de çek. Diğer arkadaşlarınız var ya, onun gibi bir şey olur. Kızı uyandırma, gel buraya. Abi salonumuz böyleydi. Arkadaşlar burada dolaplar falan var. Şöyle göstereyim. Burası abi lavabo, banyo. Her odada var dediğim gibi. Şimdi aşağıları görünce bayılacaksınız. Hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Burası Ramazan'ın odası. Kolay gelsin. Ya şaka yapayım, gel. Burası bizim Ramazan'ın odası. Ramazan'ı biliyorsun zaten. Burasını Ramazan'a verdik.
Bu arada dağınık çok yer var arkadaşlar. Daha yerleşmedik. Yani Adana'dan kalkıp getirip İstanbul'a malzeme yerleşip zaten bir günün iki günün yolda geçiyor. Burası da MC'nin odası. Niyazi Emcük, Emücük.
Kamerayı ayarlayamadılar mı?
Artık ne dersiniz artık.
Bana mı öyle geliyor ya? Çok kalitesiz geldi bana bazı yerlerde. Işıktan dolayı büyük ihtimalle.
Herkes bir şey diyor. Burası da onun odası arkadaşlar. MC de bende kalıyor biliyorsunuz.
Arkada açık ışık var ya.
Ekipten. Yatağı falan var. Herkesin odasına laps diye dalmak istemiyorum. Çünkü özelleri falan vardır. Burası da benim doğacak bebeğimin odası yapacağız şimdi ama şu an depo niyetine kullanıyoruz arkadaşlar.
Ha dedim bunu deyip bir odaya mı bağladı?
Şöyle camlı falan, burası çocuk odası. Ama tabii ki de çocuk daha küçük olacağı için muhtemelen biz de kalacağız. Şimdi benim kendi yaşam alanıma gidiyoruz hızlı bir şekilde.
Vay be, çocuk odasını bile ayarlamış.
Gel. Gel gel. Böyle aşağı katı göstermek istemiyorum. Aşağı kat en bomba yerlerden bir tanesi. Gel abi. Gel bu video. Arkadaşlar burası da asansörümüz. Yok lan asansör yok evde. O kadar da değil. Arkadaşlar bizim asansörde şöyle. Ben buradan aşağı atladığımda zaten düşmüş. Burası yatak odası arkadaşlar bu arada.
Boş ya.
Şöyle tamam bu kadar. Yatak odası bayağı geniş arkadaşlar.
Tugay Bey, Tugay Bey bir şey diyeceğim.
Alırsa
Yatak odasının girişinde merdivenin ne işi var?
<laughs> lambalar bozuktu da biz ona çıkmaya çalıştık. Burada yine mükemmel bir terasım var arkadaşlar. İki tane teras var değil mi? Bazen ben de unutuyorum. Evde 2-3 tane teras var. Gerçekten. Şunu da söyleyeyim. Hayalimi kazandım ve elimden geleni de yapacağım. 1,5 yıl, bir yıl boyunca burada köpek gibi çalışacağım, affedersiniz. Elimden ne geliyorsa fazlasını yapmaya çalışacağım. Ama işte biliyorsunuz evi taşırken falan hasta olduk.
Kirası ne kadar acaba ya buranın, merak ettim.
Lan burası açılmıyor mu? Rezil olduk ya. Arkadaşlar burası da mükemmel bir teras. Yine ikinci teraslardan bir tanesi. Siz bundan zaten sinematik olarak göreceksiniz.
Bayağı iyiymiş.
Yakın lensle çekiyorum şu an. Pek göremiyorsunuz. Bu arada çekemeyenlere de uydularda iki tane var. Artık hangisini verseniz. 9 yıldan beri kiradayım. Bu işe başladığımdan beri. Yine kiradayım. Gocunmuyorum bundan. Kendi emeklerimle geldim. Gecemi gündüzümü verdim. Zaten sizler biliyorsunuz.
Doğru.
Canımdan verdim gerekirse ve emekle yaptım. Sizler de umarım böyle emek verdiğiniz şeylerde hayallerinizi gerçekleştirirsiniz arkadaşlar.
Şu detay çok güzelmiş bu arada ya. Oğlum çok iyi. Bu şey bira şeysi, yok bira şeysi diyorum ya. Bu yağ falan o olan ne yiyecek diyorlardı buna. Teneke değil. Ne bu? Adını unuttum. Varil. Varil, varil. Evet varil. Çok iyi yapmışlar dizaynı bu arada. O masa falan. Baya ben çok seviyorum böyle şeyleri bu arada ya. Cidden böyle evi böyle dizayn ettiğim zaman gerçekten gelmiş geçmiş en iyi şeylerden bir tanesini yapacağıma emin olabilirsiniz ciddi anlamda. Ama şu tarz şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Şu tarz şeyler var ya, üf, çok bebek. Yani böyle şeyler çok daha S3X yani.
Yani kendi emeğinizle yaptığınız her şey çok tatlı oluyor gerçekten. Burada güzel bir oturma alanımız var. Burada kahveni koy buraya, manzaraya karşı iç arkadaşlar.
Helal olsun kardeşim.
Çok güzel bir terasımız da burada. Hemen hızlı bir şekilde diğer yerlere geçiyoruz. Burada benim önceki arka planımdaki kaplıkları falan koymuşlar. Üzerlerine bayağı dizmişler. Benim arka planım komple burada galiba. Burası da yine yatak odasının bir kısmı arkadaşlar. Bu arka taraf yatak odası. Yatak odası bu arada çok büyük. Hani oraları göstermek istemiyorum. Bu arada ev 7+1 arkadaşlar. Yani Burası bir terasımız da burada.
Burası neresi?
Üzerine bayağı dizmişler. Daha yerler.
Arka plan olmayacak mı? Ha, değişti.
Ve burada yankı olabilir arkadaşlar. Şurası merdiven altı. Burada da bir... Bu kim lan? Ya al işte ya <laughs> Nilay. Arkadaşlar burada da büyük bir oda genişliğinde merdiven altımız var. Nilay artık merdivenin altına verir. Burada otursun yatsın yani, yapacak bir şey yok. Biz bununla mı uğraşacağız? Yine burada çamaşırhane var, kurutma yeri var, yine lavabo var filan vesaire. Hemen şurayı göstermeden mutfağı gir, gösterme orayı. Ve burası da mutfağımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Annem yine döktürmüş bak. Kesinlikle kısır yapıyorlar.
Mutfak çok güzelmiş bu arada.
%1 milyon. Arkadaşlar burası da böyle uzun, tam bir iftar sofrası gibi uzun bir mutfağımız var. Burası dolabımız oluyor. Dolaplar da aynı şey gibi var. Elbiselik dolabı gibi. Ama
Bir dakika.
açtığınızda böyle buzdolabı oluyor falan. Burada işte mikrodalga fırınımız vesaire.
Lan.
Burada Sefa'nın odası, burada bu. Gel.
Hah. Mutfak çok güzelmiş bu arada.
Arkadaşlar buraya hiç girmeyelim bence. Sefa'ya baksana, burayı cezaevine döndürmüş arkadaşlar.
Çok iyiymiş mutfak.
Ama tabii daha yerleşemedik. Hiçbir şey yapılmadı. Sadece bir yer.
Yerleşme aşamasında.
Aynen, herkes yerleşme aşamasında. Sefa yerleştireceğim ben sana. Burada evcilik ve Sefa var. Anasını ne oldu? Evet, kendisi hasta oldu vardı. Şimdi gençler burada sesim yankı olabilir çünkü burası bomboş. Duvarlarımıza şöyle bir turuncu siyah bir dekor verdik. Üstleri Batuhan 6 günden beri boya diyorum, boyamıyor. Şimdi burada, abi niye burası böyle geniş ama bomboş diyorsunuz? Arkadaşlar şu an videoyu
16 uçak ne demek? Bunu paraya geç uçağı alırım. Yok abart. Küçül de cebime gir anasını satayım. Ya da büyüt de bir tarafıma sok, tövbe estağfurullah.
<laughs> Can abinin şeyini yapıyormuş gibi, oda vlogunu bir tekrardan biz çekiyormuş gibi. Ama ben öyle bir şey düşünüyorum bu arada. Can abi senden çalmam asla. Öyle bir şey yok.
Oğlum bunu birisinden çalmana falan gerek yok. Bu zaten normal bir şey. Yurt dışında olan bir şey kardeşim. İçerik üreticilerini de anlamıyorum diye böyle bir algı var. Yok şunu çalıyor, bu bunu çalıyor. İsteyen istediğini yapabilir. Özgür bir ülkede yaşıyoruz abi. Böyle basit.
Oda vlogu tekrardan yeni gelecek. Buraya çünkü çok emek harcadım.
Dünkü çocuğa benzemedim mi? Hani şu ghostlayan çocuk var ya. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Tava da atarım, yumruk da atarım. Atarsın kardeşim.
Hasta yetişemedim hepsine. Burası böyle çok geniş bir alan var. Burada sabit videolarımı çekeceğim. Güzel böyle bir L koltuk atacağım. Kafamdaki plan falan. Burayı sabit bir şey yapacağım. Ondan sonra hemen bunu yine iyi adam her yerde çıkıyor bak. Bunu Cantu abi göndermişti. Benim için çok değerli. Hemen bak burada. Tabi bunların yeri burası değil. Her şey güzelleşecek. Buraya arkadaşlar PlayStation 5 sponsorumuz yok. Sony'ye öyle seslenemiyorum. Xbox'da siz de aynı şekilde. Bir şeyler yap. Bu arada burada da bir şöminemiz var arkadaşlar. Şöminemizde ateş yanmıyor ama yakmaya çalışıyorlar sabah.
Çok fazla ses şey yapmış. Niye yaka mikrofonu? Yaka mikrofonum varmış gerçi. Çok fazla yaka mikrofonu yok mu burada?
Ben 2 dakika el atsam onu
Keşke yaka mikrofonu kullansaydı. Çok fazla ses böyle şey oluyor.
anlatırım şimdi.
Bonk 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 bonk.
Burasını PlayStation oynamak için bir alan yapacağım.
Ev boş diye normal o da.
Böyle canlı yayında kamerayı şuraya koyacağız veya da şuraya koyacağız. Burada PlayStation oynayabileceğiz. Böyle bir şey yapacağız. Burada cam var. Bu arada burası bahçeyi görüyorsunuz zaten. Hava gitmeden hemen bahçeye gidip bahçede biteceksiniz zaten. Bahçe efsane. Burası böyle arkadaşlar. Şurada bir kış bahçem var. Hemen.
Bu arada hala dağınık gördüğünüz yerler olabilir arkadaşlar ama gerçekten hastayım biliyorsunuz. Yayın açamıyorum, video atamıyorum. Ondan dolayı anlayışla karşılarsanız sevinirim. Buradaki benim hamak biliyorsunuz bunu. Ondan sonra burada kış bahçem, güzel bir manzara yapabiliyorsun. Burada kahvaltını yapabiliyorsun. Yazın burası efsane oluyor. Kış bahçesi burası. Burayı da güzel bir şeyler yapacağız. Belki burada yayın da açabiliriz her an.
Uçak geçiyor lan.
Ve evin en güzel yerlerinden bir yer.
Bak dışarıda çok daha güzel ses.
Aa, Ramazan da oradaymış lan bak.
Burada da ses boğuk geliyor ama.
Ramazan sen ne yaptın?
Alışverişe gidiyoruz abi.
Alışverişe gidiyormuş Ramazan'da. Evet, buyurun.
Kombiye geldim de.
Efendim? Kombi için geldi.
Kombi için geldim.
Evet, kombimiz de yakında olacak. Ne zaman olacak abi?
İnşallah olacak bugün.
İnşallah bugün olacak. Burası da yine bir bölüm bahçe arkadaşlar. <coughs> Bu arada bahçemizin tabi bakımları falan yapıldı. Çok güzel bir alanımız var. Daha bitmedi. Daha hiç bitmedi. Böyle bir trambolin var. Hatta iki üç tane zıplayayım ya. Buradan komşular merhaba.
Yok mu bir ters takla atman?
Komşular var değil mi? Selamünaleyküm abi.
Yap be alfalık.
Günaydın. Oh. Evet. Trambolin bazen sekebiliyor ve burası da havuzumuz. Bu havuzum ilk gün Mişa siftahını açtı. Nasıl? Havuza düştü.
İşedi mi? Ha.
Cumburlop atladı. Hatta cumburlop değil. Bırak.
Çok güzel ya.
Havuzumuz böyle kışın tabi havuzda bir video.
Köpeğin havuza atlaması çok iyi bu arada.
Biz manyak Adanalıyık yaparız belki. Arkadaşlar şu bölümde TikTok canlandırma videoları yapacağım.
Güzel bir şey.
Geç karşı ver oğlum müziği. Mesela bu bir TikTok'tu, anladın mı? Bu tarz videolar da yapılabilir arkadaşlar. Şimdi burası da benim oda. Sabah uyandığında, ha burada yatmıyorum ama böyle gece
Buraya güzel bir perde çekmesi lazım çünkü yoksa çok sıkıntı olacak. Arka planlı havuza mı vermeye çalışmış, bahçeye vermiş ama camdan yansıma olacak. Ya çok sıkıntılı bunu eve gir, gerçi daha dizayn edilecek. Şimdi öyle geçici olarak şey yapmış.
yayından çıkmışsın abi.
NR1 ne ya? NR1 ne? 3-4 kişi öyle NR1 yazıyor. Meryem gelmiş chat'e 74 MB, çok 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 teşekkür ediyoruz bu arada. Chat'te sana demeyecek çok teşekkür etti. 16 tane uçak atmışsın dün. Çok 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 sağ olasın. Hoş geldin.
Bir dönüyorsun buraya. Manzara mis gibi. Buradan havuza geliyorsunuz arkadaş. Yaz olsaydı yapardım. Şu an onu yaptım mıydı? Bir ay daha video gelmez hani. <laughs> Böyle çıkarım içinden. Böyle bir bahçemiz var. Up. Al işte ya.
İçimizdeki kötülükleri salıyoruz.
Yine evinde böyle arka tarafında yine video çekilecek bir alan var arkadaşlar.
Yoruldum. Bugünkü pilates dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar.
Gel.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Şimdi şöyle manzarayı bozmayın arkadaşlar, şöyle.
Kazım hayvan ya. Vursa adam bayıltır yani.
Hadi şöyle gidin siz ileride oynayın ya. Bu nedir ya? Siz de mi uğraşacaksınız? Hatırlıyorsunuzdur Kozan'da bir tane stüdyo yaptım. Sırf komşular rahatsız oluyor diye. Hatta videoda da anlattım size. O da iptal ettiydim mesela. Kesinlikle kimseyi rahatsız etmeden burada güzel güzel eğlenceli içeriklerimizi üreteceğiz arkadaşlar. Burası yine ev sahibi sağ olsun düşünmüş, hayvansever bir ev sahibimiz var. Kendisiyle tanışmak nasip olmadı. Bu arada Nurgül Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Bu evi kendisi bize ayarladı. Ona da buradan bol sevgiler. Sabiha Gökçen'e çok yakınında. Arada uçak geçiyor. Kusura bakma, tamam mı? Burası köpek falan, kedi falan besleyeceğimiz bir alan. Biz de burası
Çok güzel ama köpeği falan. İyi, iyi, iyi. Güzel. Ya bak bu detaylar güzel.
bomboş bir oda arkadaşlar.
Ama çok uğraş isteyecek yani, bu eve keşke direkt böyle hazırlatıp geçseymiş. Bence çok uğraşacak yani. Ben olsam ne yapardım? Gider evin vlogunu çekerdim. Boş halini. Ben kafamdaki projeyi söyleyeyim. Ben giderim evin vlogunu çekerim. O evin boş halini yaparım. Kafamızdaki dizaynlar için kendimize bir timer ayarlatırım. Sadece evin boş halini yaparım. Ondan sonra bir de evin alışverişi için ayrı bir content yaparım. Ben bak şerefsizim ben. Benim elime kamerayı ver, her şeyi content'e çevirebilecek kapasitede olan bir insanım. Sonra giderim ev alışverişi adı altında bir video çekerim. Ondan sonra dönerim, bunu yerleştirdikten sonraki hayatı çekerim. Her yere de timelapse koyarım. Yani bir odaya atıyorum, eşyalarım geliyor. Tak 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 timelapse'i alırım. Bütün odaları, evi nasıl o timelapse'i sığdırıyorsak onu çekerim. O videoyu eve yerleştik artık yeni evim diye videonun böyle sonuna koyarım. Videonun sonuna ama. İlk başta siz evin birleşmiş halini izlersiniz. Videonun sonunda da böyle bir dakikalık timelapse olur. Yaptığımız bütün her şeyi sırayla izlersiniz gibi. Böyle yaparım ben. 3 videoya bölerim yani. Paracılıkla alakası yok oğlum. Çok zor çünkü. Anladın mı?
Şu an içeri aşırı derecede karanlık.
Şu dakikadan sonra çok zor burası.
Işık açalım.
Sefa Bey sağ olsun.
Sefa sağ olsun. Elektrikçiyim diye geçiniyor arkadaşlar. Affedersiniz ama hiçbir anlamıyorum. Şimdi burada köpek mamalarımız var. Burada video için aldığımız, halihazırda çekeceğimiz kafamızdaki içerikleri için malzemeleri hatta bugün toparladık arkadaşlar. Şöyle görün, bir sürü topum var. 1 kiloluk bir top. Şuraya baksana. Bunun kafana vursam ölürsün Batuhan. Ondan sonra yani sizi bekleyen videoları gösteriyorum bu arada. Tenisler falan var. Efendime söyleyeyim. Burada topları var.
Tenis mi oynayacaksın oğlum?
Gerçi top evde çok. Boyalar falan <laughs> Batuhan'ın rengarenk. Burada tahtalardan yine videolarımız yapılacak. Şunlar hep video için. Bu kasalar video için.
Batuhan iyi bir grafiticisi. Batuhan'la ilgili bir şey düşünürdüm. Yapabileceği bir grafiti. Böyle evin içine kendi yapabileceği bir şey. Temizlemek çok zor. 4 katı tutsa anca bir günde temizler. İşte bu tarz olaylar için ya evde daimi bir tane birisi oluyor ya da haftanın 3 günü 4 günü bir kişi gelip temizliyor evi. Uğraşıyor yani, anladın? Öyle bir şey oluyor. Genellikle bu tarz evlerde böyle. Aylık 5000 temizliğe falan gitmez yani. Ha, yatılı falan kalır, yemeğini yapar, onu bunu yapar, öyle bir kadın tutarlarsa evet o olabilir herhalde, bilmiyorum tam şeyini.
5 nokta ya chatte Allah aşkına IQ seviyesi düşük olan arkadaşlar lütfen artık 5.5 N1 falan yazmasın lütfen. Ya sürü psikolojisinde misiniz? Oğlum kullanılmaya aç çocuklar mısınız? Anlamadım. Yani birisi size şunları yazsa siz de onu mal gibi spamlasanız diye mi düşünüyorsunuz? Vallahi üzücü. Kameramın şeyini ayarlıyordum ya. Pardon bir saniye. Tamam.
Burası boya yerimiz zaten. Bir sürü boyamız var burada. Hemen dışarıya çıkalım.
Ev daha boş, bir şey düşünmüyorum ev hakkında.
Bak bir şeye bak bak. Bak bir şeye bak.
Güzel ev. Değerlenebilir ama çok vakit isteyecek.
Oğlum bu arada Serkan da burada. Serkan da evde kalmayacak filan dedik ya videoda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bak oradan bakıyor. Ne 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 ne. Serkan'a daha oda vermedik arkadaşlar. Hala odayı alma aşamasında. Bazı böyle gereksinimler var. Onlara ihtiyacımızı karşıladı. Yok. Tabi Serkan da bizde kalacak. Serkan bizim ekip arkadaşımız. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yıllar boyu çalıştım. Bir şekilde emek edindim. Burayı da bir yıllık kiraladım. Boxer'ım bile
Çok uçak geçiyor. Bu arada çok uçak geçiyor. Bu ne? Oy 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 oy.
yok şu an. Bu ekiple çok güzel, çok eğlenceli videolar yapacağız arkadaşlar. Umarım her şey istediğimiz gibi olur. İnşallah daha güzel şeyler kat ederiz. Yani Adana'da açılışı başlatıyorum arkadaşlar. Oğlum açılış yapıyorum.
Ben de beni bağlayıp atacağınız falan.
Bu evin açılışını yapıyorum. Yani çok başarılı bir yolun açılışını yaptık sayılır. Tamam yaptık Emice gel ya. Gitti hemen ciddiye aldı. <laughs> Hiçbir zaman geldiğimiz yeri unutmayacağız. Hiçbir zaman nereden geldiğimizi unutmadan yolumuza kendimizi
Sabiha popülerlik atıyor. Güzel güzel, yakaladım o espriyi.
değiştirmeden, kendi çizgimizi bozmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Bunların sözünü veriyorum. Yıllardan beri de hiçbir şekilde değişmedik. Bir çizgimiz var.
Vloglar için sıkıntı. Evde video çekmek istersin demişti. Evet yani her saatte uçak geçmiyordur diyeceğim de geçiyordur ya. Allah'tan Atatürk değil ama aman Atatürk diyorum. Asıl İstanbul değil.
Bir duruşumuz oldu. Buradan TG ordusuna çok selamlar. Adana Kozan'daki kardeşlerimi çok özledim. Onlara çok selamlar. Pastaneye de yakında geleceğim. Instagram'ı takip edin. Tugi_01. Duyurusunu falan vereceğim. Bir buluşma yapalım hep beraber. Sefa da burada. Sefa'nın göbeğini çek direkt, göbeğini.
Kadraj almıyor ki.
Bak göbek fırlamış, tamam tamam, kazak giymiş. Annesi örmüş kazağı. Evet Sefa çok güzel fotoğraf. Bu videonun içerisine alırsın ha, paylaşırsın hemen. Hemen he. Böyle yapıyor. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu video güzel, rekor bir like bekliyorum bu arada. Öpüyoruz hepinizi. Kendinize çok iyi bakın.
Güzel güzel.
Eyvallah.
Güle güle otursun ya. Güle güle otursun. Güle güle. Güle. Güle güle eski kadim dostum. Güle güle otur eski kadim dostum. Otur derken eve. Virgül. Eve. Güzel. Güzel. İyi, iyi.